Herkese merhaba, ben Merve. Bu da köpüşüm, dokuz aylık Bubbles. Biz şu an Londra Victoria Park'tayız. İlk videomu burada çekmek istedim. Çünkü e, bu bölge bana her zaman uğur getirdi, şans, bereket getirdi. E, en güzel işleri hep e, bu bölgelerde elde ettim. Yani en güzel haberleri burada aldım. Evlenmek istediğim eşimle burada tanıştım. O yüzden dedim ki Merve, ilk videonu kesinlikle burada çekmelisin. E, yedi yıldan beri Londra'da yaşıyorum. otuz üç yaşındayım. İzmir'den katılıyorum yarışmaya. Eee, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde medya ve iletişim okudum. Bu ülkede de fotoğrafla ilgili master yaptım. YouTube kanalım olsun istedim. Çünkü dijital bir günlük gibi tutmak istedim. Bunu zaten göreceksiniz de. İlk arkadaşlarım duyduğunda Merve geç bile kaldın dediler. Çünkü onlar benim az çok nasıl yaşadığımı biliyor. Ee, bazıları dedi ki, aa Merve işte bu tarz videolar mı bekleyeceğiz senden? Dedim kesinlikle hayır. Benden kesinlikle Londra'daki böyle bir danışmanlık ofisi gibi bir kanal olmamı beklemeyin. Yani, e, işte İngilizceyi anlıyorum ama konuşamıyorum. İşte nerede kalacaksınız? Vatandaşlık hakkında bilgiler. İşte kıyma Türkiye'de bu kadar, Londra'da bu kadar. Götüme ne sürüyorum falan. Dedim ki bu ben olmayacağım. Yani bu tarz videoları izliyorum. Yani izleten videolar var ama yüzde doksan sekiz böyle olduğu için tamam şampiyon. Dedim ki Merve hani, e, kendin gibi ol. İstediğin ne istiyorsan onu çek. E, bu kanalda da böyle şeyler izleyeceksiniz. Ve adım gibi hiçbir şekilde görmediğiniz, hiçbir kimsenin değinmediği konulara değineceğim.
Bütün çıplaklığıyla.
Pandemiden sonra özellikle, e, YouTube kanalı açmak istedim. Çünkü hayatın ne kadar kısa olduğunu, ne kadar boş olduğunu, özellikle bu yıl ve geçen yıl çok fazla kayıplarım oldu. Yani koronadan dolayı çok genç yaşta kayıplar oldu. Dedim ki hayat ne kadar kısaymış ya Merve. Yani koronadan önce geziyordun, partiliyordun, işte sabahları eve dönüyordun. Hepsi helal olsun. Dibine kadar ne yaşadıysam, nerelere gezdiysem, dolaştıysam sonuna kadar, dibine kadar helali hoş olsun.
Helal
Şu dönemler bitsin, aynı moduma, eski moduma geri döneceğim.
Çünkü e,
Pandemi bana özellikle çok iyi geldi. Çünkü ben bu ülkede it gibi, ırgat gibi <laughs> çalıştığım için, e, dedim ki oh be, oh yani, yani tatil yapıyorduk ama yaptığım tatil hiç, hiçbir şekilde dinlenmiyordum yaptığım tatilden. Allah'ım dedim iki buçukta kalkıyorum ya Rabbim dedim ya, istediğim saatte kalkıyorum. Yani bir gün bitecek bu kötü anlar ve o bittiği zaman dinlenmiş, fresh bir Merve, sağlıklı bir Merve geri gelecek dedim. Yani o kadar iyi geldi ki hiçbir şekilde kendimi böyle ay işte izlemediğim filmleri izle, okumadığım kitapları oku falan. Hatta benim geçmem gereken bir sınav vardı vatandaşlıkla ilgili. Ona bile üç gün falan çalıştım. Ondan sonra hiç çalışmadım.
Attım hafızaya. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Onu bile yapamadım yani. O kadar mutluydum ki, bir yere kadar tabii de ama ciddi anlamda çok iyi geldi bana. Sonra ilerleyen zamanlarda oturdum düşündüm. Merve dedim. Merve dedim yani altı yıl ya da yedi yıla yakan, yedi yıla yaklaşan bir
You can't escape!
dönemde neler yaptın? Bu dönemde işte e, nasıl kendini geliştirdin? Nasıl insanlarla beraberdin? Hayallerinin ne kadarını gerçekleştirdin? Çünkü yani yeri geliyordu saat gecenin dördünde uyanıyordum. Ee, sabahın bir vakti eve geliyordum. Ondan sonra ne bileyim işte e, yeri geliyordu on dokuz saat ayaklarımın üstünde çalışıyordum. Bunu yakınlarım çok iyi bilirler. Mesela şimdi mütevazilik konusuna değinmek istiyorum. Ben de değişen şeyler. Dedim ki Merve çok fazla mütevazi olma kızım. Çünkü sen bu ülkeye geldin, standartlarını bozmamaya çalışarak bir şekilde bir şeyleri başardın. Avukat paramı verdim, muhasebeci paramı verdim, işte ne bileyim işte küçücük bir odada kaldım, kiradır, yol parasıdır, işte anneme para biriktirdim. Çünkü anneme dava açılmıştı babamın vefatından sonra, klasik işte ne derler, e, işte miras davası falan. Dedim ki Merve yani annen baban seni şu ana kadar bütün yani okul masraflarını, özel üniversite masraflarını, her şeyini karşıladı. Seni hayallerini gerçekleştirmek için her şeyi yaptı. Ve bunu biliyordum, her zaman hissediyordum. Bir kader bir şekilde bu top sana geri dönecek ve sen yaptıklarını bu ahir dünyada karşılığını vereceksin. Öyle bir zaman geldi ve ben çok uzun saatler çalışmak zorunda kaldım.
Ee, iyi de oldu benim için. Çünkü konfor zonundan anca böyle uzaklaşabiliyorsun. Diğer türlü ben yine belki aynı işte, aynı e, rahatlıkta çalışacaktım. Belli başlı miktarda böyle bir para biriktirme e, durumum olacaktı. Hırsım olmayacaktı. E, bir arkadaşım bana demişti ki Merve çok kötü bir duruma düştün. E, bunun farkındayım. Ama dedi içimden de bir his bu şerde bir hayır olduğunu söylüyor. Dedim ki bunda ne hayır olabilir ki? Yani ben bu parayı nasıl biriktireceğim? Ben annemin evini nasıl koruyacağım? Yani dertler derya olmuş. Ama gerçekten e, Allah benim de şu temiz kalbim bir şekilde yardım ediyor size.
Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta.
E, güzel insanları karşınıza çıkartıyor. Geçmişten gelen e, background'unuz olan işleri bir şekilde önünüze çıkartıyor. Yeter ki yola çıkın. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi yol size gözüküyor. Yeter ki kararlılıklarınızdan, e, hayallerinizden vazgeçmeyin. beş yıl sonra da sizi buluyor, beş gün sonra da sizi buluyor. E, diğer bir bahsetmek istediğim konu ise kararlılık. Yani dünyayı kurtarmadım ama Allah'a şükürler olsun ki bütün istediğim e, hayalleri gerçekleştirdim. Bu yüzden çok mutluyum. Yani çünkü ahir ömrümde yapmak istediğim, içimde kalan çok fazla bir şey olmadı. Şu andan sonra yapacaklarım var. Tabii bunların hepsinin zamanı var.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
Ee, bunların hepimizin başına kötü bir şeyler gelebilir. Yani gün gelir, istediğimiz şeyler güzel gitmez. Gün gelir motivemizi kaybedebiliriz. Gün gelir başka üzücü haberlerle karşılaşabiliriz. Ama ne olur sakın kararlılığınızdan vazgeçmeyin. Ben hani bu özelliğimi nasıl korudum? Hemen Burhan Altıntop gibi çantamdan eşyalarımı çıkartayım.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Burada böyle birkaç tane, hatta iki üç tane daha var ama onlar maalesef e, bavulumda olduğu için hepsini getiremedim. Bunların hepsi benim not defterlerim. Yani her yıl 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 böyle
Yıl yıl yıl.
yıl yıl yaptığım not defterlerim. İşte Merve bu hafta bu kadar para kazanacaksın. İşte kazanamadın mı? Merve bunun iki katını kazanacaksın. İşte e, Merve işte altı Haziran'da avukatı arayacaksın. E, bakıl, baktım ki aramamışım. Merve yedi Haziran'da avukatı arayacaksın. sekiz Haziran, ben sürekli böyle tik yapana kadar, yapana kadar sürekli böyle. İşte, Ee, Merve yeni bir iş aramaya başla. Şununla konuş, bununla konuş. Sürekli böyle burada her şey var ya. Bakın yani yap, yaptım. Aha şöyle. Ya, ya bakın bir sürü hepsi çizilmiş, hepsi üstü çizilmiş. Yani bir sürü şey. İşte Merve tenise başla. Te-, ba-, başlanmamış mı? Haftaya başla. Haftaya başlanmamış mı? Direkt böyle yazıyorum böyle. Merve kıçını kaldır artık başla falan. Ondan sonra mesela kararlılık konusunda yine böyle otuz üç yaşına geldiğim için dedim ki, e, Merve dedim, yani yer çekimi artık bunu kabullen. E, spor yapmadan, vücudunu değiştirmeden bu işler olmaz. Bir de ben bu tarz şeylere çok önem veren, dış görünüşe kendimce yani, e, çok kendime daha doğrusu diyeyim, yanlış anlaşılmak istemiyorum da çok önem veren biriyim. Sonra durdum düşündüm. Merve dedim, arkadaşın geliyor karşı taraftan ve sen ona merhaba falan diyeceksin ve şu kolun altı sallanıyor. Ya ben bunu görmek istemiyorum dedim ya. Bu sinir oluyorum yani. Dedim ki şu vücudunu bir değiştir önce. Seda Sağbaş adında çok çok iyi bir diyetisyenle karşılaştım. Onun sayesinde nasıl, hangi saatlerde beslenmem gerektiğini öğrendim. Ama babası neden acıklı bir şey değil ama bu bak motivasyon veriyoruz herkese.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
on beş kiloya yakın kilo verdim. Ee, bayağı bir vücudum değişti. Bu tarz böyle detokslar anlatan arkadaşlar, işte her şeyi bilen kişiler, ya biz kilo veremiyoruz, işte biz şunu yapamıyoruz, o diyetisyenin adı neydi, işte ne yapmalıyız, ne etmeliyiz falan. Ee, bazen her şeyi göstermemek gerekiyor. Biraz mahreme saklamak gerekiyor. Ee, benim zaten hani kime ne anlattıysam benden ma-, benden çıkmıştır. Benim için çok çok özel olan bir şey değildir. Ama benim sakladığım, kendime sakladığım şeyler zaten benim mahremimdir. Ee, bazı şeyler vardı ki hiç paylaşmıyordum. Mesela işte, e, ya Merve işte çok üzülüyoruz, işte üniversiteyi bitirmişsin, burada işte master'ını yapmışsın ama maalesef işte istediğin işlerle çalışamıyorsun falan. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun arkadaşım? Bir de arkadaşımın bana tavsiyesi üzerine bu kararlılık sürecimde nasıl not defteri tutarken, işte bir şeyler yaparken dedi ki arkadaşım bir de vision board oluştur. Hayallerim var ama bunu bir de bu, ıı, şeye dök. Yani bir fotoğrafa, bir resme dök. Tamam dedim. Onunla ilgili videoları izledim. Arkadaşımın görüşlerini aldım ve şöyle bir vision board oluşturdum. Şu an yani bu da nanay oldu benden dolayı. Şöyle bir şey. Merve'nin vision board'u. Mesela neler var burada? Ee, her şeyi söylemek istemiyorum. Nazara inanıyorum. Mesela bu yıl sonunda, e, bir foto, yani fotoğraf stüdyosu açmayı düşünüyorum. Mesela onu, onu fotoğrafını koymuşum buraya. Ondan sonra, e, G-Wagon almayı düşünüyorum. Şimdi, e, Önceki Merve olsaydı kendine ket vururdu. Yani bunları bir gün yapacağımı biliyorum ama Merve bu kadar paran yok ki elinde ya. Ya da bu kız hayırdır bu kadar parası var mı da yani bu, bu hayalleri kuruyor falan. Hayal kurmak bedava.
Bedava.
İstediğin hayali kurabilirsin. Bizim Türkiye'de maalesef bazı sebeplerden dolayı hayal kurma e, yetimizi kaybettik. O kadar kötü bir şey ki bunu çocuklara bile kaybettiriyoruz. Ama sonra bir şekilde ben e, biriyle konuştum. Merve dedi harika hayallerin var. Bazen aklım böyle ne derler böyle kalıyorum yani. Avukat bir tanıdık vardı mesela. Ev almak istiyordu. Avukatlık yapıyordu ama aynı zamanda e, ikinci bir ek iş olarak garsonluk yapıyordu. Yani Türkiye'de bunu düşünebiliyor musunuz? Bir avukatın bir restoranda tabak çanak taşıdığını falan, ne istersiniz işte kaç, kaç porsiyon falan menü yazdığını. İmkansız yani. Aa bu avukat değil mi ya, bunun inanırlığı ya da güvenirliği ne kadar olabilir ki? Ya da işte niye bu işi yapıyor ki? Acaba hani avukatlık bürosu mu battı, ne oldu falan. Ama bu ülkede hiçbir şekilde öyle anlaşılmıyor. Yani farklı farklı sektörde olan insanlar ikinci farklı bir işi yapabiliyorlar hayallerini gerçekleştirmek için. Bunlar bana hep böyle cesaret verdi. Ya kim zaten istediği, sevdiği sektörü yapabiliyor ki? Madem yapamıyoruz, sorgulamayalım. Yapana kadar mücadeleye devam edelim. Ben burada işte üniversite sınavına hazırlanırken yıllarımı geçirmişim ama karşıdaki kebapçı iki tane yazlık almış ya. Üç tane ev almış. Yani bu nasıl bir sistem? Bu da başka bir konu ama buraya da değinmek istedim. Yani kafamda bir sürü şey döndü benim pandemi süresi boyunca. Bir yandan da böyle dedim ki Merve iyi ki Bubbles kaçıyor. Kimlerle arkadaşlıklar yapıyorum? Bunlar bana ne kadar iyi geliyor? Şöyle bir şeye karar aldım. Merve, senin ruhuna iyi gelmeyen kişilere sırlarını, iyiliklerini, senin yaptığın şeyleri topla, göm. Ondan sonra onları <laughs> buraya at. Dedim yol ver. Genel, yani gerçekten iş olarak size iyi gelmeyen, hayat o kadar çok kısa ki çok fazla kaybım oldu bu yıl. Yani hiç ummadığım kayıplar, genç yaşta sırasız ölümler, yani o yüzden beğenmediğim bir iş mi var? Eş mi var? Ortam mı var? O enerji mi size iyi gelmiyor? Bye bye deyin, çekin gidin.
Bye bye happiness. Bye bye loneliness.
Diğer bir konuya değinmek istiyorum. Kadınların ayakta olması. Kadınların güçlü bir şekilde ayakta olup bir şeyler üretmesi gerekiyor. Ve ben bunları görmedikçe gerçekten sinir oluyorum. Yani bu zincir yavaş yavaş Z kuşağıyla beraber kırılıyor ama hala daha yol almamız gereken e, konular var. Bu ülkede de olsun, başka ülkede de olsun kadın problemleri, hakları, eşitliği. E, bana göre gerçekten bir kadın çalışmalı, üretmeli. Yani ben bakıyorum ki önceden konuştuğum kişiler eğer çalışmayı bıraktıysa üretkenliğinin kaybolduğunu, dünyalarının sığlaştığını, o eski üretkenliklerinin kaybolduğunu, her şeyi görüyorum ve o kadar beni üzüyor ki bu tarz şeyler. Allah'ım diyorum, ne olur bu kişinin başına bana gelen problemlerden biri gelmesin.
Eşeden hayır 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 asla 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 aman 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 kurban olayım Allah'ım aman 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 puh puh öyle bir şey olmaz.
Çünkü üretmeyen kadın, çalışmayan kadın, bir erkeğin eline bakan kadın, hayatta her şey olabilir. Her şey olabilir. beş dakika sonra çok kötü bir haber de alabilirsiniz. beş yıl sonra da çok kötü bir haber alabilirsiniz. Hayat her şey bizim için. Ben istiyorum ki kadınlar hep çalışsın, üretsin. O yüzden de bu pandemi sürecinde düşündüm ki ben böyle insanlarla, üreten insanlarla beraber olmalıyım. Bu tarz insanlar bana iyi geliyor. Hmm.
Hmm, hmm, hmm. Baş.
Üniversite hocamın bana önerdiği bir, biri vardı. Gelince mutlaka onunla hani temasa geç. E, iş anlamında her anlamda sana iyilik yapar gibilerine böyle ona soru sorabilirsin tarzında. Ondan sonra e, ben de birine anlatmıştım. Dedim ki böyle böyle bir tanıdığı varmış. Aa, aslında ben o sektörle dedi, hani bizim sektörde de birleşik yani. Ya beni tanıştırsana ne olur falan. O hatayı bir kere yaptım. Ve altı yıldan beri kesinlikle öyle bir hata yapmıyorum. Yani bir pot kırabilir, bir şey olabilir. Sizin çok güzel kullanacağınız o tek kurşunluk referans bambaşka yerlere doğru gidebilir. O yüzden bazı şeyleri gerçekten kendinize saklayın. Bir şeyleri yaparken e, pek fazla söylemeyin. Çünkü el alem onu da der, bunu da der, şöyle de yap, böyle de yap. Neyse, artık videomun sonuna gelmek istiyorum. Hayat gerçekten çok kısa. Ee, hepimizin istediği, istediğimiz hayatı yaşamak tabii ki de. Bunlar için e, elimizden geleni lütfen yapalım. on yıl sonra, yirmi yıl sonra ruhani ağırlıklarımız olmasın. Bu benim en çok korktuğum şey. En çok korktuğum şey içimde bir şeylerin kalması, bir şeylerin ukde olarak kalması, ruhani böyle ruhen ağırlıklarımın olması, pişmanlıklarımın olması, yapamadığım şeylerle ilgili. Ee, Elimden geldiği kadarınca yapmaya çalışıyorum. Böyle bir video çekmek istedim. Kendimi böyle tanıtmak istedim. Umarım sizin de böyle bir bam telinize dokunmuştur bazı şeyler. Ee, size iyi gelmiştir. Sizi çok seviyorum. İkinci videom için sabırsızlıkla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.